Nergis! Nergis!
Aa.
Nergis! Nergis! Nergis!
Anne.
Kızım iyi misin? Nergis aç gözünü. Anneciğim aç gözünü.
Yardım çağıralım mı?
Kalk Nergis. Kalk. Tamam, tamam, tamam.
Hayatım yardım etsene kadıncağıza.
Gerek yok. Gerek yok.
Baba. Abla benim gibi düştü değil mi? Anne ne oldu ablama?
Düştü bahçede oğlum dedim ya.
Ya kızım düştü. Ondan mı ağlıyor?
Evet oğlum biraz kötü düştü. Kolu acıyor da sen hadi git oyununu oyna salonda. Biz de ablanın kolunu buz tutalım burada.
Tamam.
Nergis. Ha kızım. Al şunu.
Anne. Babamdı değil mi o? Yanlış görmedim değil mi?
Babandı kızım. Daha iyi misin Nergis?
Baba dedi o çocuk. Duydun değil mi sen de?
Duydum.
Yanındaki de karısıdır herhalde.
Öyledir herhalde kızım.
Ailesi yani. Yeni ailesi.
Bilmiyorum Nergis. Herhalde öyledir.
Ben burada kalmak istemiyorum anne. Gidelim buradan.
Nergis, paramız yok biliyorsun. Para bekliyorum. Kızım Meral'den para gelecek, gideceğiz.
Hadi çağır Uğur'u da hadi gidelim anne. Polisten kaçmak istiyorsan da kaçarız, olmaz mı?
Nergis nereye gideceğiz kızım? Nerede kalacağız? Paramız yok diyorum. Topla kendini hadi. Hadi güzel kızım hadi.
O da beni hatırlamıştır değil mi anne? Unutmamıştır değil mi yüzümü?
Mıştır kızım, öyle şey olur mu?
Uğur ne yapacak peki babasını öyle görünce?
Nergis sakın. Sakın kızım bilmesin çocuk.
Babası öldü sanmaya devam etsin öyle mi anne? Babasının başka bir kadınla evli olduğunu, başka bir çocuğa babalık ettiğini bilmesin, üzülmesin. Doğru. Peki ben ne yapacağım? Keşke ben de öldü bilseydim. Ama ben hepsini hatırlıyorum anne. Ben hepsini hatırlıyorum.
Nergis! Kız niye söylemiyorsun? Niye anlatmıyorsun bana?
Neyi?
E kızcağız düşmüş bayılmış, hiç söylemiyorsun Eltim ya, aşk olsun. Ay. İyi misin yenge? Oy ağlamış bir de, kıyamam. Babana mı üzüldün sen? Güçten kuvvetten düştü çocukcağız üzüntüden tabii. İyileşecek baban yengem. Çıkacak hastaneden inşallah. Sen merak etme, üzülme, tamam mı? Helin Hanım dedi de bana kocası Cemal Bey'le görmüş kızın bayıldığını.
Helin mi o kadının adı?
Hey gülüm, Helin Hanım çok merhametli kadın biliyor musun? Mahir abim için de bir üzüldü ki sorma. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Nergis'i de çok merak etmişler.
Sağ olsunlar.
Gel demesi kolay, burayı kime bırakıp geleyim Fikret? Bir ton iş var burada.
Ya Gülsüm kadın ilaçsız mı kalsın ya? Hasta olup düşüp yere mi yığılsın? Onu mu istiyorsun? Anlamıyorum ki ben seni. Ya o ilaçlar lazım. Buraya gelmesi gerekiyor. Ne, ne konuşuyoruz biz?
Ya ben sana anan düşsün bayılsın mı diyorum? Tövbe estağfurullah. Burayı bırakamam diyorum, anlamıyor musun? Hem ben tamam desem Nedret Hanım izin verecek sanki. Dur bir dakika dur. Dur bekle. Eltim, sen bugün kocanı görmeye gidecek misin gülüm?
Tabii tabii giderim.
Süper. Tamam çözdük. Gideceğim diyor. Tamam ilaçları yollatırım. Tamam Fikret hadi. Hadi canım. Ay annemin alması gereken ilaçlar evde kalmış da. Yeşil reçeteyle alınıyor. Yani tekrar yazdırılması falan zor.
Tamam sorun değil, araba var nasıl olsa ben götürürüm.
Ay çok iyi oldu bu. Tamam. Ne tamamı ya? Ay salak kafam, Raci Bey arabayı şirkete yollattı ya. Yok benim kafam durdu.
Arabasız da giderim ama tabii yolları tarif etmem lazım.
Yok yok öyle gidemezsin, olmaz. Sen Mahir abinin emanetisin. Kaybolursun maybolursun, mahvederler beni.
Ben bir Harun Bey'le konuşayım ya. O bir şekil seni yollatır. Tamam. Görüyorsun değil mi Eltim? Gülsüm yine günü kurtardı. <laughs> Ay tamam ben şimdi şeye gideyim, konağa gideyim. Kahvaltı hazırlıkları falan. Sen çocukların kahvaltılarını yap da sonra sana zahmet peşimden gel. Orada biz ayaküstü bir şeyler atıştırırız. Şimdi Emine anne yok ya, işim çok. Of.
Alican, Uğur yemeğini yesin. İki tane yemezsen annen oynamana izin vermiyormuş dersin, tamam mı?
Tamam yenge, ben yedirtirim ona, sen merak etme.
İlacını da içsin, söyle Nergis'e içirsin. Dün gece biraz öksürdü gene.
Tamam yenge.
Ay limon da demişlerdi. Of, kafa kalmadı ki bende. Birinin çayı, ötekinin kahvesi, berikinin ıhlamuru. Hayır bu da candır yani.
E, yardım edilecek bir şey varsa başka...
Var. Şu demliğe az biraz su koy, içeridekilerin çayını tazele. Hadi gülüm.
Gülsüm ya, içeri sen gitsen ben buraları halletsem.
Olmaz, burada yapılacak bir şey kalmadı. Hadi canım, beklemesinler, laf ederler sonra. Hadi canım. Ay.
Ne zaman dedin Helin'ciğim?
İki gün sonra.
Ha, güzelmiş.
Ahmetciğim, söyle bakalım. Doğum günün için ne istiyorsun benden?
İnternetten sana göstereceğim dedeciğim.
Ya sen internetten bakıp dedene sipariş mi vereceksin?
Ben kaçtım. Afiyet olsun.
Nereye? Bir şey yemedin.
Anne okula geç kalıyorum. Bye.
Peki mesela bu tatlı şeyin üstüne bir tatlı şey daha yapmak istemez misiniz? Düşünmüyor musunuz ikinciyi?
Ben de bekliyordum bu tek çocuk muhabbeti ne zaman açılacak diye. Ne zaman tek çocuk muhabbeti açılsa karıcığım hemen sorar. İkinciyi düşünmüyor musunuz? Ya sana ne insanların aile planlamasından, sana ne?
Hı, merak ediyorum. Düşünüyor musunuz?
Vallahi esasında ne yalan söyleyeyim, düşünmüyor değiliz. Cemal çok seviyor çocuk. Ama bilmiyorum, kısmet.
Kutlamayı nerede yapacağız kızım? Ne düşündünüz?
Burada biz bize yaparız diye düşündük anneciğim. Biz Antalya'da kendi arkadaşlarıyla büyük bir parti vermiştik. Şimdi aile içinde küçük bir şey yaparız dedik.
Tamam, madem öyle karar verdiniz siz bilirsiniz. Ama ben torunuma yakışır şöyle kocaman bir pasta ısmarlarım. Haberiniz olsun.
Ay. İyi misin hayatım? Canı yandı mı?
Kızım ne bakıyorsun? Bir peçete getir, bir şey yap.
Yok tamam ben hallederim.
Ay hiç özür falan dilemedi. Tuhaf değil mi? Biraz yabani mi anne?
Dün gece de öyleydi ya. Kızına yardım etmemize izin vermedi.
Neyin peşindesin sen enişte? Ha? Anlatsana. Küçük beyin doğum günü için gelmediniz herhalde İstanbul'a.
Gelmelerini ben istedim Raci.
Ha.
Artık burada yaşayacaklar.
Hmm.
Anlamadım.
Antalya'da çok güzel bir iş başardın oğlum. O oteli biz ufak bir yatırım olsun diye aldık. Ama sen bir yıl içinde marka değerini beş kat arttırdın. Aynı başarıyı burada da göstermeni istiyorum artık senden.
Çok sağ olun baba ama biz Antalya'yı şimdilik terk etmeyi düşünmüyoruz. Değil mi?
Hiç itiraz istemiyorum Cemal. Bundan sonra bizimle beraber Demirhan Holding'de çalışacaksın.
Adam gelmek istemiyorum diyor baba. Zorlama istersen. Zorla mı sokacaksın şirkete? Hı?
Seni niye rahatsız etti bu durum Raci? Bir sıkıntın mı var?
Yo. Ne sıkıntım olacak Allah aşkına? Yani sistem mis gibi işliyor şirkette. Hiçbir sorun yok.
Öyle mi sence?
Evet.
Yoksa orada başıboş, gayet iyiyim. Kimse istediğim gibi at koşturmama karışmasın mı diyorsun?
Baba, haksızlık ediyorsun ve yanlış anlıyorsun. Ben dedim ki ben orada işleri idare edebiliyorum. Başka birisine gerek yok dedim.
Var efendim. Şirket yönetimini sana bıraktığımdan beri açılan davaların haddi hesabı yok. İhaleye giriyorsun, usulsüzlük yapıyorsun. Otellerden beş kuruş kar etmiyoruz. Borçların yüzünden alacaklılar şirket kapısına dayanmış.
Şimdi karnın yanında söyleyemeyeceğim bazı nedenlerden dolayı itibarımız alt üst olmuş. Sen hala utanmadan şirketi iyi yönettiğini söylüyorsun. Bravo, bravo Raci.
Neden bahsediyorsunuz babacığım, anlamadım. Eğer o şirret kadından bahsediyorsanız magazin basınının tamamen uydurduğu bir yalan o.
Zahide.
Yalan haber. Ben kocama güveniyorum. Ben güveniyorum kocama. Bugüne kadar bir tane kadına bakmışlığı yok. Bakmaz da zaten.
Zahide, densiz densiz konuşma rica ediyorum.
Konuyu babam açtı. Ben güveniyorum kocama.
Yok, yok, ben, ben anladım, ben anladım. Babamın bana artık itimadı kalmamış. Ben onu anlıyorum. Sağ ol babacığım. Teşekkür ederim. Evet enişte. Demirhan cehennemine hoş geldin. Yanmaya hazır mısın?
Niye aşkımı üzüyorsunuz sabah sabah? Sinirlerini bozuyorsunuz. İzninizle gidip bir ona bakacağım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun yengem. Bak bizim müştemilatın dolabında her şey var ama oldu da canım başka bir şey çekti. Gel bana söyle, ben sana buradan da veririm. Tamam mı canım?
Tamam.
Ay senden de çok şey istedim ettim. Kusura bakma. Ama bak vallahi bu son. İki dakika diyorum, bana bir el atsan şu odaları bir çırpıda halletsek olur mu canım? Sonrasında biliyorsun daha masayı toplayacağım. Öğle yemeği, akşam yemeği, işim daha çok.
Tamam hallederiz.
Ay yaşa. Hadi o zaman.
Niye tamam diyorsun ya? Hizmet etmesene onlara.
Kızım ne yapayım, yardım et diyor. Hayır mı diyeyim? Yalan söyledik bir kere. Eltisi sanıyor beni yazık. Mecburuz artık.
Herkesin içinde rencide etmene ne gerek vardı Harun? Hoş mu oldu şimdi böyle?
O da haddini bilsin o zaman. Saçma sapan çıkışlarda bulunmasın.
Bakmayın abimin öyle çıkıştığına. Cemal'i sever o. Beraber çalışırken iyi anlaşacaklarına eminim. Hem İstanbul'a taşınmak keyifli olabilir hayatım. Gezilecek bir sürü yer var, tanışacak yeni insanlar. Ben sevdim bu fikri vallahi.
Evet fark ettim. Sen bayağı istekliymişsin burada kalmaya. Neyse. Telefonumu ceketimi alayım çıkalım sonra. Müsaadenizle.
Hayırdır Helin? Nereye böyle ilk günden koştur koştur?
Ee, anneciğim bizim Antalya'dan bazı arkadaşlarımız uzun zamandır İstanbul'da yaşıyor da biz onlarla kahve içeriz diye sözleşmiştik.
E, nasılsa buradasınız artık kızım. Acele etmenize gerek yoktu.
Damat istemiyor Harun. Önce çocukların fikrini mi alsaydın acaba? Daha iyi olurdu.
Ben kararımı verdim Nedret. Çocuklarım ve torunlarım yanımda yaşayacaklar. Konu kapandı.
Görüyor musun, bavulları bile açmamış daha. Sen yap diyor bana. Hayır kendin yapsan ne olur sanki? Eline mi yapışır? Yok. İlla Gülsüm.
Bu oda...
Helin Hanım'la Cemal Bey'in odası. Prensesimizin aşk yuvası yani. Ben şu kirlileri makineye atayım. Sen de temizleri ser olur mu gülüm?
Asiye, konuşmamız lazım.
Bırak. Bırak. Bırak.
Gel şöyle.
Bırak.
Tamam, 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 olur bir dur, açayım. Asiye, ben sizi konağın bahçesinde görünce şok oldum, ne yapacağımı bilemedim. Ondan sonra da konuşmak için bir türlü cesaret edemedim.
Ne konuşacaksın Cemal söyle.
Nergis, merak ediyorum onu. Kaza geçirmişsiniz, kolu sarılıydı. Hani başka bir şey var mı, iyi mi?
Gerçekten mi soruyorsun bunu? Bunca sene aramadın, sormadın. Şimdi Nergis mi soruyorsun gerçekten?
O benim hala kızım.
Değil. Senin kızın falan değil artık. Sakın ona da böyle şeyler söyleyip üzme kızımı, sakın.
Uğur. Uğur'u gördüm bahçede. Konuştuk. O adamı. Mahir babası biliyor. Öyle mi?
Evet öyle.
Neden? Neden unutturdun beni oğlumu?
Kıyamadım çünkü. Baban senin yüzünü bile görmek istemedi, bıraktı gitti diyemedim. Ondan.
Asiye, özür dilerim. Ben de böyle olmasını istemedim. Ama olmadı, yapamadım. Çok gençtim. Hele yıllar sonra sizinle böyle karşılaşmayı hiç istemezdim. Ama bak sen de kurmuşsun düzenini. Evlenmişsin. Sen de düzenin bozulsun istemezsin değil mi?
İstemem evet. Gideceğiz zaten biz. Düzenini bozmayız merak etme. Karşına çıkmayız bir daha.
Nereye gideceksiniz? Rusya'ya mı?
Hep başa geri dönüyorsan, nafile beni soruyorsan, sorma, kendini boşa yorma. Bak sana kapalı bu yollar, sanma hep iyi bir son var, sanma, boş yere buna kanma. Zaman ödemez kefaretini, sanma siler gidişini. Hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin Kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla dönmem, dönmem. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla dönmem, dönmem. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla dönmem, dönmem.